Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. The King of the Game'den ben Barış. Bugün hep beraber ben ve Edot'lu oyunu oynayacak. Bakalım, oyunu ilk defa oynayacağım. İlk, yani benim için ilk izlenim olacak. Bir dakika, sesler sanki çok yüksek. Ops, fare yok oldu, değişik. Tamam, contain. Ben bir çocuğum. Lan mouse yok. Ciddi ciddi mouse yok. What the fuck? Bir dakika. Aa, <laughs> cidden çok tuhaf bir giriş oldu. Kusura bakmayın. Ah. Arkadaşlar, Assassin's Creed serisi gelecek. Tom Clancy'nin o güzel oyunu gelecek. O neydi la ismi? İsmini unuttum. Başka ne gelecek sizin ya? Lucas gelecek. Lucas 1-2. Başka hatırlamıyorum ya şu anda aklımda hani aa, yok. Her şey Fallout'un yeni oyunu, şu Fallout'un yeni oyunu New Vegas gelecek. Bir dakika. Biz bir çocuğuz bu dünyadaki, kötü bir dünyadaki. Bir gün beni buldu Ed Undead ne olduğunu bilmiyor. They become friends. Çünkü onlar arkadaş. Hans Showmaster heard of the them. Bir showmaster'ı, şov ustasının ellerinde kalbi bilmem ne. He took the upper apart. Çocuk, erkek oğlan baktı aparta. She used them. Ona ulaşmak için bunları yap. The Great Showman Game Show. İlk defa oynayacağım. Bu ne ya? Ayağa kalk. WASD yürüyor. Oley be. Abi tipe bak. Süper la. La. Bir dakika. Ne yaptı la bu? Kafa mı takıyor? Bir dakika. Bu ne? Tavuk. Yık bunları. Yık yık yık. Bir şeyler elde ettim az önce. Şimdi buna basınca slow bir şekilde yürüyoruz. Space basınca her zamanki gibi zıplanılıyor. Aa, bir tane daha tavuk var. Kendi resmimiz var. CTRL ile eğil. Tamam. Bu ne? Bir şey attım lan. O ne? Bir dakika. Nasıl bağlanacağım oğlum ben buna? Ya.
Eğil alalım. Yürü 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 yürü. Lan neredesin? Evet tamam. <laughs> Abi şu tipe bak ya. Aa, <laughs> canavar. Bu ne? Kafamızı buradan mı atacağız? Lan gel buraya. Yere birleş. At şunu. Vaa, çok proyum. O ne? Buna mı çıkmamız gerekiyor bizim? Diye ses çıktı ya. Oha. Round değil. Şimdi açıyor. Oha bu ne? Aa, süpermiş lan bu. Bak bak. Fıçık. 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 Şimdi bu ne? Şuna basıyor. Tamam. Enter'la da geri doğuyor. Wow. Bu ne lan? Bak şimdi kafamız. You made it. Kafamı attım, you made it. 2 dakika. Güzel bir skor. 3 şey açıkmış. 17 tane şey. Ne var 17 Allah acaba? He, bunu ben oynadım. He, oynadım mı? Yok lan, ben bunu oynamadım. Çok tuhaf. Ne oluyor lan? Bu ne oluyor? Bizim buradan inmemiz gerekirken biz kafayı attık ya. Selamünaleyküm. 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 Evet ben de size. Evet. Oğlum ben şurada kapatalım. Dur dur dur. Yürü yok dayı hadi. Biz bunu şu açmadan şey yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Tamam. Maymunun sağ tarafıyla kafayı çıkartıp sol tarafıyla atıyor. Tamam. Ulan ne atletiyiz biz. Ulan çok uzaktasın. Şov yapacağım sana abi. Hadi gidelim. Kötü oyun. Ne Babayın düşmanları, babayın düşmanları, zıpla zıpla. Eğil. Eğilerek geç, eğilerek geç, eğilerek geç. Tamam, çok güzel. Şimdi burada yavaşlayacak mıyız? Yavaş yavaş gidelim abi. Vay baba, o ne ya? Abi. Aa bacağım. Ay. Evet. Bu ne? Aha. Bak tipe bak. Aha. Oyunun bu bug'ını mı buldum acaba? Buraya bacaklı oynayan arkadaşlar lütfen bana tavsiyelerini söylesinler. Böyle geçeceğim ben. Aa tavuk yedim lan. Bir kardeş buraya. Oğlum süper. Aa, burada burası.
Arkadaşlar oyunu oynayan kişiler lütfen bana söylesin. O ne la? O ne oğlum? Dur lan. O ne oğlum? Devasa bir top benim üstüme geliyor. Koş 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 koş. Bak bak. Nice. Engage yap. Dur ver. Abo. Tamamlayalım. Heh, tamam. Ne oldu lan? Oğlum çekme. Çekme. Çekme ben anasını. Abi oyun %100 parkur üzerine yapılmış ve çok rahatsız edici bir oyun. Lan! Sinirlenmeyenlere göre çok uygun bence bu oyun. Tamam. Sinirlenmiyorsanız, hiç sinirlenmiyorsanız, sinirlenmekle zorlanıyorsanız bu oyunu alın abi. <laughs> Ama cidden sinir krizi geçirebilirsiniz sinirlenmeyin. Çok fazla sinirlenmeyin için. O bir şey geldi. Altın anası. Bay bay bay. Ya o tip kim ya? Tamam tamam. Tek bacak tek bacak tek bacak, sıkıntı yok. Kendine gel. Hadi Ekrem. Allah belanı vermesin. Kendine gelmedi ya. Hızlı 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 hızlı. Bunlar atla, bunlar atla. Evet bunlar atla. Ben onlardan çok çok daha hızlıyım. Bacağım bacağım bacağım. Bunlar bile alçalıyor ya. Anne. Anne. Ya abi ama o yukarıda kaldı ya. Tekrardan. Ya üf. Sürünerek mi gitsek diyeceğim de. Nedense çok iyi bir müzikler süper abi. Abi hiç duramazsınız siz, duramazsınız bu oyunda hani. Evet. Yürü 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 lan, yürü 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 hayvan. Ya arkadaşım ya, bir dakika. Sese bakmam lazım. Ha tamam. Tamam lan. Şey gitti pardon. Babayın düşmanları, babayın düşmanları, babayın düşmanları. Lan oğlum ne oldu az önce? Şey oynamadı. Mouse oynamadı. Mouse'a da yön veriyoruz bu arada arkadaşlar. Bakın bu oyunda böyle yaparsanız şu o hızlı arkadaşı atlatmış olursunuz. W basıp sadece mouse'la yönlendirmek güzel bir şey burada.
Lan ne oldu? Abi orada ne oldu ya? 3 defa 5 defa mı ne aynı yeri tekrarladım. Özür dilerim yani ilk defa bu kadar zor bir parkurla karşılaştım. Eskiden ben Minecraft oynardım abi. Hele parkurda iyiydim. Yürü yürü yürü. Atla. Helal be. Asla durmak yok bu yolda. Aha. <gasps> Vay babayın düşmanları. Düşmanları. Atla ya. Aha kafa. Abi ya. Ama bir şey daha söyleyeyim mi? Zombiye yapıyorlar bunu bir de. Tamam eyvallah. Aha kolum koptu. Aha kafa. Kafa. Abi çok zor oyun, çok zor. Bir platform oyunu olarak. Ve evet. I'm going. I'm fuck. Fuck you. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Babanın düşmanları. Abi o ne ya? Ya at şu kafayı şöyle. Sürekli sür bakalım. Abi ya çok kötü. Oyun çok sinir bozucu arkadaşlar. Hani bakın kaç defa oldu videoda, 10 defa mı ne herhalde aynı yeri yapmışımdır ve lan oyun kastı. Ya yürü yürü. Babanın düşmanı, babanın düşmanları. Şükür be. Arkadaşlar her bölüm, her video 2 bölümlük olacak. Ya başta olmaz ki böyle ya. Şu tavuğu da ye. Enerji falan kazanıyormuşuz. İyisin. Tamam yürü. Hadi yürü. Evet yürü. Aa, tamam. Bundan sonrası basit. Anne. Ne oluyor lan? Kendi kendine yürüyor. Arkadaşlar her video 2 bölümlük olmasını düşünüyorum. Tamam. Yürü. <laughs> Ya üf. Yürü.
Abi senin ben babayı düşmanım. Burada aslanı var ya. Kolları bacakları kestireceksin, öyle yürüyeceksin ha. Babayın düşmanı ölsün. Abi hep aynı yerde ölüyorum ya. Aa! Sinir sinir. Aha. Aha hadi. Babayın düşmanları. O babayın düşmanları var ya. Fırlat lan şöyle. Dayı ben senin kolunu öpeyim. Tamam. O burun deliklerine tüküreyim. Hadi kolu bacağı kestirmezsek bugün ete ihtiyacımız kalmayacak. O nasıl bir şey oluyor ama bilmiyorum. Kendimiz yiyoruz. Abi oyun cidden çok zor. Hele bu kanı silah. Senin ben babayım. Hata yaptığımı gider abi. Evet, bacak gitti bak. Sıkıyorsa hata yap diyor oyun. Bak abi buradan kesiliyoruz. Sinirim bozuldu ya. Umarım sesim şeyden daha fazladır oyunda. Tamam. Yürü. Body Ekrem yürü. Zamanımız çok var. Za za. Abo bak o sıkıntı abi. Bakayım. Yok, sıkıntı değil. Yürü, yürü. Abi. I'm I can fly. Baba düşmanları. Allah rızası için bak abi. Allah belanı vermesin. Abdullah. Bir yarışı senin için kazanacağım kardeşim. Tabi o imkansız olan ya. <laughs> Ya abi. Aynı yeri 1000 defa yaptım. Aa, bir de bu ilk bölüm. Şey, ikinci bölüm. Abi çok sinir bozucu. Allah rızası için yürü. Ed, Ed. Allah belanı. İsmimiz Ed ha bu arada. Ben bizi buluyor. Yavaş yavaş alışacağız. Yavaş yavaş abi. Tamam, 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 tamam. Yürü.
Tamam, çok güzel. Hadi bak, base orada abi. Hadi okulum. Okulum gücü adına. Vur abi. Hadi yürü yürü tatlım yürü. Başarabiliriz. Hadi. Hadi lan. Hadi. Ed orada bak bak. Beni görüyorsunuz mu? Checkpoint. Evet. Sen için ben kafamı fırlatırım. Ben için. Hayır. Ciddi olamazsın. Ha, iyi. Ay. Yeter ulan. Aa, you made it. Arkadaşlar dediğim gibi böyle geçecek zamanlarımız. Oyun güzel, çok çok güzel ama bir tek sıkıntılı yanı var. Bazı bilgisayarda çok kasabiliyor. Açıkçası aşırı derecede kasabiliyor. Bu da sizi üzebiliyor bazen. Şuradaki tombul herif bizi şey yapan. Arkadaşlar bir sonraki videomda hep beraber inşallah görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Unutmayın bunu. Çok uzun zamandır videoda atamadım. Çok üzgünüm. Oyun yüklüyorum. O işim oluyor. Atamıyorum. Çok yoğun oluyorum. Özür dilerim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.